Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntü ile karşınızdayız. İşte Kuzguncuk çekimlerinden ilk görüntüler gelmeye başladı arkadaşlar. Artık 33. bölüm çekimleri başladı ve tüm hızıyla devam ediyor. Ve 33. bölümden ilk kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Herkes sabırsızlıkla yarını beklerken ben de sizler için yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz görüntüleri beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili birçok yepyeni haberleri birazdan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.